Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiç un kullanmadan bol Hindistan cevizli, muzlu, çikolatalı çaylarınızın, kahvelerinizin yanına yakışacağını düşündüğüm, şu anda görüntülerini izlemekte olduğunuz bu şahane lezzet toplarını hazırlıyoruz. Sizleri daha fazla bekletmeden intromuzun hemen ardından tarifimize geçiyorum. İyi seyirler dilerim.
Çocuklar, yemek hazır.
Tarifimiz için bize gerekli olan malzemelerimiz şöyle. Bir su bardağı Hindistan cevizimiz var. Hindistan cevizi için kullanmış olduğumuz bardak ölçüsü 200 mililitrelik klasik su bardaklarından birer tatlı kaşığı olacak şekilde kakao ve bal kullanacağız. 100 gram çikolatamız var. Ben sütlü çikolata kullandım. Sütlü çikolata yerine dilerseniz bitter çikolata kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tereyağı, bir adet de büyük boy olgun muzumuz var. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. Öncelikle muzun kabuğunu soyalım ve dilimleyerek kabımızın içerisine alalım. Daha sonra bir çatal yardımıyla ezerek püre haline getirelim. Şu şekilde ezdikten sonra üzerine çikolata ve tereyağı hariç diğer malzemelerin tümünü alarak tekrardan çatalımızla malzemeler iyice özleşip birbirine geçinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Kullanmış olduğumuz malzemelerimizi her zamanki gibi ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra tarif hakkında yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Harcımızı güzel bir şekilde karıştırarak hazırladıktan sonra hazırlamış olduğumuz harçtan bir tatlı kaşığı yardımıyla şu şekilde küçük parçalar alarak avuçlarımızın arasında toparlayarak yuvarlayalım ve minik kurabiyeler şeklinde hazırlayalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz minik toplarımızı servis tabağımıza alalım. Biz bu tarifi çok sevdik arkadaşlar. Hatta çocuklarım şöyle bayıla bayıla yediler diyebilirim. Bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra çok seveceğinizi düşünüyorum. Hepsini hazırlayıp şu şekilde tabağımıza aldıktan sonra tatlımızı buzdolabına alarak yaklaşık 15 dakika kadar dinlendirelim. Lezzet toplarımız buzdolabında dinlenirken biz de hep birlikte suyun buharında, yani benmari usulü çikolatamızı eritelim. Cezvemize bir miktar su aldıktan sonra cezvenin ağzına uygun olacak şekilde bir kase yerleştirelim. Daha sonra çikolatalarımızı kasemizin içerisine şu şekilde alalım ve devamlı karıştırarak çikolatalarımızın erimesini sağlayalım. Çikolatalarımız tamamen eridikten sonra çikolatanın kıvamını açmak ve biraz daha akışkan olmasını sağlamak için tereyağımızı ekleyelim ve tereyağı eriyinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Tereyağımız eridikten sonra çikolatamızı ocağımızdan alalım. Çikolatamızı ocağımızdan alıp ilk sıcağının çıkması için biraz karıştırdıktan sonra hazırlamış olduğumuz toplarımızı içerisine alarak şöyle bolca çikolataya bulayalım. Daha sonra bir servis tabağına sermiş olduğumuz bir parça alüminyum folyo veyahut da yağlı kağıdın üzerine şu şekilde yerleştirerek dizelim.
Hepsini çikolataya bulayıp tabağımıza aldıktan sonra tekrardan tatlımızı buzdolabına alarak yaklaşık 1 saat kadar bekletelim. Daha sonra hep birlikte servise hazırlayalım. Yeterince soğuyan tatlımızı buzdolabımızdan aldıktan hemen sonra ben servis tabağımın içerisine şu şekilde süslü servis kağıtlarımdan koyuyorum. Daha sonra tam orta kısımlarına gelecek şekilde tatlımızdan yerleştirerek servise hazırlıyorum. Son olarak tabağımızın boş kalan kısımlarına şu şekilde muz dilimleri yerleştirdikten sonra tatlımızdan bir tanesini küçük bir tabağıma alarak sizlere yakından dokusunu, kıvamını göstermek istiyorum. Bana göre üzerindeki çikolatası ve yumuşacık dokusuyla muhteşem bir lezzet oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve seversiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.